Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam böyle bir görüntüyle karşılaştım. Hamile lepistesimiz doğum yapmış. Akşam dışarıdaydık. Eve geleyim bir kontrol ed- gelince bir kontrol edeyim dedim. Karşılaştığım manzara bu şekilde ve doğum hala sürüyor sanırım. Çünkü balığımız köşesinde. Bunlar da yeni lepistes yavrularımız. Evet, bu şekilde bıcır bıcır minik minik yavrular. Çok şükür. Bu Molly yavrusu. Bu da iki üç gün önce yavrulamıştı. Evet, bitkili akvaryumumuzda ilk yavrularımızı aldık arkadaşlar. Akvaryumumuzun da son hali bu şekilde.
Evet, filtremiz bu şekilde, ısıtıcımız. Suyumuzun sıcaklığı yirmi altı ile yirmi sekiz derece arasında gayet normal bir sıcaklığı var. Balıklarımız maşallah gayet keyifliler. Çok şükür herhangi bir sıkıntı olmadı bu zamana kadar. Kılıç balığımız burada. Diğer kılıç balığı arkada. Evet. Siyah moliler. Siyah moliler. Bir tanesi burada. Çöpçü balığımız. O da gayet neşeli. Oradan oraya koşturuyor. Ve bu da baba lepistes. Yavrularına bakıyor. Evet, bu manzara beni gerçekten mutlu etti değerli arkadaşlar. Bitkili akvaryumumuzda ilk yavrulara kavuşmak gerçekten güzel bir şey. Annemiz burada köşesinde. Sanırım sabaha kadar doğum devam edecek diye tahmin ediyorum. Çünkü hala köşesinde böyle bir tedirgin. Karnındaki şişlik azalsa da gene bir nebze şişlik devam ediyor. Cam biraz kirlenmiş. Ve şöyle netleyeyim. Yavrularımız, evet. Doğum anına denk gelir miyiz bilmiyorum. Şöyle kayıda biraz devam edeyim diyeceğim ama sanırım yakalayamayacağız. Olsun. Evet, anne lepistesimiz bu şekilde.
Evet, videoda görüyoruz. Camın camın da temizlik vakti gelmiş. Bayağı kirli gözüküyor. Ben şöyle netleyeyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yavrularımız burada lep, e, yavruluk yavruluğun altında. Yavrulardan bazıları ara ara yukarı çıkıyor. Şu yeşil plastiğin arasından yukarı kaçanlar var. Tabi anne de boş durmuyor. Kovalayınca yavrular şu aralıklardan hemen pıt aşağı düşüyor. O da ayrı bir güzellik katıyor tabi. Dediğim gibi camın kirliliği için özür dilerim. İnşallah net bir görüntü oluyordur diyelim. Evet, doğum yapan anne lepistes. Şunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Tabi ölü doğanlar da var aralarında. İlla ki oluyor. Yani gözüme çarpan bir iki tane ölü doğan yavru vardı. Ama diğer yavrularımız maşallah gayet sağlıklı görünüyorlar diyebilirim. Çöpçüyü de kumun üstünde biriken yemleri yesin diye aldık koyduk akvaryumun içine. Maşallah yukarılardan hiç indi yok mübarek. Suyla oyun oynuyor.
Evet, bu videoyu kısa tutacağım değerli arkadaşlar. Sevincimi paylaşmak istedim sizlerle. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.